Dersizsiniz ya. Allah aşkına bak kuzen bak. Allah aşkına bak bir izlesene ya. Bak şimdi bak. Adamlara bak kuzen, iyi izle. Yam yam gibi. Aa karşıda hile. Karşıda hile dur. Vay lan. Görüyor musun? Bak bana bir anlatsana bak.
Sana hangisi vurdu?
Karşı taraf direkt hile. Bak bunlar da hile.
Bunlar da hile. Bak karşı taraf bir, hilesi iyi olan kazanıyor bu oyunlarda. Mobil böyle. Mobilin ağzına yüzüne tükürdüler kardeş bak. Bunu izleyelim gerçekten. Beni, beni çok daha iyi anlayacaksın kuzen. Bu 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 profesyonel hile kanka.
Dark'ı izle, Dark'ı. Gözün kaskı yok.
Biraz önceki Lan ne açısı, hiçbir şey yok.
Bu sana hiç açı vermedin ki sen o adama.
Duvar arkasıyım. O çöktüm orada bekliyorum böyle. Bu arada bunların hepsinde hile var ha. Birinde değil kuzen. Adam taç olmuş. Bak bu adam yüz seksen beş maç atmış. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? yüz seksen beş maç kaç saat yapıyor biliyor musun kuzen? otuz dakikada bir maç yapıyor. Tamam, otuz dakikada bir maç oynayabiliyor adam.
Tam doksan iki buçuk saat maç yapmış.
doksan kaç gün yapıyor biliyor musun kanka?
otuza bölsen otuz gün yapar. yirmi dörde böldüğün zaman bir kırk daha onu daha eklesen adam kırk gün maç yapmış.
Ne hesaplıyorsun oğlum? <laughs> Dakika hesaplıyorsun lan.
Ne dakikası var?
Ya yirmi dört saat doksan bölü yirmi dört yapacaksın lan.
üç gün yapar. dört gün falan.
Nasıl bankacısın oğlum sen?
Banki ben böyle bankacı.
Dolandırıcı. <laughs> Bak şimdi kuzen iyi izle. Bak bak. Bak kuzen. Aa, oradan da izleyebiliyoruz doğru. Bak şimdi iyi izle. Ali sen yayına gireceksin mi?
Şu an değil kanka.
Tamam gireceksen gir, ben kapatacağım.
Ben Tamam.
Gir. Bak kuzen iyi izle. Neler neler yaşanacak bak iyi izle. Bak durdular. Burada adam olduğunu biliyor. İçiyor. Bu garibim adamın ne suçu var?
<laughs> Yazık orada yatmış belki.
Adam orada yatmış belki beş saattir ya. <laughs>
<laughs> Tam diyor ulan iyi rank kasıyoruz falan diyor ha.
Belki yandan filminde belki tostunu yiyor ya. Belki çay içiyor, belki tuvalete işemeye gitti adam ya. Hadi. Let's go.
Bak şimdi bak bak olaylara bak. Bir, bir mezarcı kalp spam alalım arkadaşlar. Bir de hatta mezarcı kalp hile.
Aynen.
Mezar Yok.
Kalp kuzen. Mezarcı hile kuzen.
Mezarcı o zaman bak bak sen bak bak bak.
Kanka
Nasıl? Ben senin tepkilerini merak ediyorum, dur.
zevkli bir iş bu.
Puh! O karşıdayla karşıdayla bak artık sen şu işe. Bak karşıdayla kuzen. Tek kaldı bu bak. Hileyi kaldırmak zorunda, anladın mı? Yoksa sıçacak.
Hepsi hile zaten.
Bu da ooo hepsi hile. Kuzen bütün tim hile. Oğlum dörde dört hile giriyor.
Ha.
Oy dörde dört hile giriyor.
Bunları izleyelim abi.
Onlar da hile, bunlar da hile. Dur bak şimdi. Burada bir Arap var, o hile çok güzel. Bunda iki kill var. Bak. Bunda iki kill var. Bunda üç kill var. Bunda üç kill var. E Bunlar benim kadar da oynayamıyor hileyle galiba. Ama vuruyorlar işte. Ali girdin mi? Gazi. Ya Gazi.
Yayına giriyordum kanka.
Hadi gir artık daha. Hadi çabuk.
Tamam tamam. Hadi yaptım.
Girince söyle. Sence hangisi hile lan bunlar? Arap olan mı bu mu? Şu hile bence kuzen. Bak. Bak şimdi kuzen. Ama nasıl öldü hile bak. Oyuna bak. Oyunda hileler hilelerle çatıştı. Ondan sonra o hileler kazandı. Ondan sonra geldiler burada hileler hilelerle savaştı. Bu hile kazandı. Şimdi hileler hilelerle savaşmaya devam ediyor.
Oğlum bunu.
Bu hilelerin savaşı. Öyle bir film vardı lan. Su savaşları vardı başka.
Hayır şey yapsa ya madem P U B G komple hileler için ayrıca bir platform açsa tabii canım.
Sunucu yapsın. Man Zeki çocuk seni.
Abi öyle.
<laughs> Mantıklı lan.
Tabii lan.
Emülatör gibi mesela bilgisayar oynayanlar ayrı bir serverda oluyor.
Aynen.
Hile kullananlar da.
Hile kullanmak isteyen varsa. Ben mesela ben oyunu bilmiyorum ya. Hileyle bir şeyler yapıp biraz daha böyle geliştirmek istiyorum kendimi. Ya da oradaki yazan işte Taç'tır, Fatih'tir, onlar beni. Bu ne abi?
Adamlar nasıl eğim tutuyor? Görmüyor musun kuzen?
Girdim kanka ben.
Tamam.
Bu arada taç olmuşum. One Man Squad takılayım dedim bir an. Dedim ki sonra hilelerle kafa kafaya mı gireyim?
Hileler problem Ali ya.
<laughs> Aynen. Şu an One Man Squad nasıl şey yapacağımı bilmiyorum.
Değil mi?
Ama deneyeceğim.
Sabah ben Plat'ta görüşürüz.
Ne diyeceğim? Bizim, benim suçum ne kuzen burada?
Beraber.
Bana anlatsana.
Abi ortada bir suç yok ya, suç.
Ama emek veriyorum ben burada. Yazık günah değil mi? Bak uykusuz geliyorum.
Ya işte ne yapayım abi. Ya bu rank kasma o kadar şey mi ya? Niye kasıyorsunuz abi? Kasmayın kendinizi.
Bak şimdi bak bak bir hileye öldü bu da bak. Bak hileler ölüyorlar bak.
Yesin birbirlerini ya.
Bak oğlum yemin ediyorum bir maç değil. Her maç bir sürü hile var kuzen.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ba- Barış size fake atıyordur arkadaşlar. Barış öyle bir şey yapmaz. Bizim bütün hesaplar Facebook, cart curt her şey iki doğrulamalı. Yani iki, iki bilmem iki adımda doğrulamalı şeyler. Fe- Barış sizi kandırıyor arkadaşlar. Hesabı hesabı çalınmaz. Yalan. Hesaplar çalınmaz. Hesaplar herkesin Facebook'una bağlı. Onaylı partner yayıncı bilmem neleri. Facebook çalınması lazım onun için. Facebook'un da çalınma ihtimali yok kardeşim benim. Canlı yediklerim. Öyle bir dünya yok. Sizi kandırmıştır o canlı yediğim. Sever öyle Barış yalanları bilirsiniz. Bir mezarcı spam alalım arkadaşlar. Sence bu hile win alabilir mi? Chat win alabilir mi?
Devam ediyoruz mu?
Ben etmeyeceğim, sen devam edersin. Ben şu hileyi izleyip gideceğim.
İddia başlattı ya.
Tamam.
Böyle zevkli oluyor abi insanlar.
Dur dur bak. Bak gitti biri öldü bak. Bak.
Alır abi. <laughs>
Lan ciddi misin?
Ama tabii daha iyisi var mı?
Daha iyisi. Bence karşı daha iyi. Ben karşıya güveniyorum. Ama bunların hepsinde hile var.
<laughs> Oğlum her zaman öldüğün hileye güveneceksin. <clears throat>
Aha hilenin kilini çaldılar.
Ben gidiyorum o zaman kanka. Ben şey biraz gideyim.
Tamam ben yollarım sana izleyici.
Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Chat görüşürüz.
Bak şimdi. Görüşürüz.
Bizimkiler biz buradayız ha.
Aa, oradakine bak nasıl hızlı sürünüyor, görüyor musun? Gördün mü? Görmedin mi?
Yok yok. Çok iyi.
Hani bir kalp spamı da alalım arkadaşlar canım.